Affetme çalışmaları yaptım, hatta defalarca yaptım ama olmadığını anlıyorum. Ben neyi eksik yapıyorum affetme yaparken diye sorular geliyor sizlerden. En temel affetme arkadaşlar anne babaya yaptığımız affetme olmalıdır. Sonra bir de kendini affetme çok önemlidir. Ancak çoğunlukla eksik yapılan durumlar şunlar. 4 husustan bahsedeceğim size. Birincisi, anne babanı affetmek isterken aslında yapılanları yok sayıyorsun. Unutmayı seçiyorsun geçmişi veya rasyonelize ediyorsun. Zihninde anne babanı aklamak için bir mantık oluşturuyorsun. Böylece aslında farkında olmadan incinen çocuk senin duygularını bastırmış oluyorsun ve yok saymış oluyorsun. O zaman o iyileşemiyor ve sen de affedememiş oluyorsun. İkincisi, anne baba kutsaldır. Ne yaparsa yapsın anne babadır inançlarıyla büyüdük toplumumuzda. Bu yüzden anne babaya hissettiğimiz öfke, kırgınlık, kızgınlık, hayal kırıklığı, kendimi ifade edememe gibi negatif duygular hissettiğimde bunun yanında hemen bir suçluluk duygusu eşlik ediyor. Ve biz bu suçluluk duygusundan kurtulmak için aslında öfkemizi de, negatif duygularımızı da bastırıyoruz ve duygu bastırdığımızda yine affetmeyi başaramamış oluyoruz. Üçüncüsü, duygu sağaltımı yapılması gerekirken duygularını boşaltamadığın için affetme girişimleri ve uygulamaları da başarılı olamaz. Yani o çocuğun o anılarına gidilmelidir. O çocuk anlaşılmalıdır. Yani duygunun içinden geçmeden yapılan affetme girişimleri başarısız olacaktır. Dördüncü ve son konu, o çocuğun geçmişle ilgili oluşmuş çarpık gerçeklik algısını değiştirmelisin. Doğrusu kimse bu derece detaya inmiyor ve bu kadar zaman ayırmıyor affetme uygulamaları için. O zaman da affettim sanıp aynı duyguları, anne babadaki yaraları kanatacak yeni insanlarla benzer deneyimleri yaşamaya devam ediyoruz. Yakında YouTube'da bu konuda detaylı bir affetme konusunu hazırladığım video olacak. Takipte kalın arkadaşlar.